2014 pardon, 2014. Ablamın telefonunda bir uygulama vardı, tamam mı böyle?
Tinder.
Hayır kanka, Tinder değil ya. Uygulamanın adını unuttum kanka ama böyle şey normal Instagram gibi böyle açık bir uygulamaydı, anladın mı? O zaman için hangi uygulamaydı adını unuttum şu an. Oradan uygulamadan kanka normal konuşuyorsun, mesajlaşıyorsun falan. Sonra ablam uygulama var diye ablama mesaj gelmiş. Yine isteklere düşüyor ya kanka böyle. Ablama mesaj gelmiş. Bir tane adamın biri yürümüş böyle bir sürü mesaj falan. Ablam cevap vermemiş ama çünkü istek gibi bir şey düşüyor. Bu da Instagram gibi bir uygulamaydı ama Instagram değildi. Sonra işte annem bunu yakaladı kanka, tamam mı? Sonra işte sen adamlarla mı konuşuyorsun falan diye bağırıyor böyle, kızıyor, nasıl kızıyor biliyor musun? Benim telefonumda da vardı uygulama. Ben de kullanıyordum. Sonra kanka ben gittim odaya koşa koşa, tamam mı? Sildim uygulamayı. Ondan sonra annem telefonumu istedi. Telefonumu verdim. O sıra ablama bağırıyor ediyor böyle. Sonra bir anda kanka ben bayılma taklidi yaptım.
Ablana bağırmasın diye mi? Seni yakalamasın diye mi?
Evet. Ablama bağırmasın diye. Bir anda ben bayılma taklidi yaptım. Annem bir çok korktu mesela. O an hiçbir şekilde belli
Yalan söyleme, unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Unut beni.